Dünyayı gezerken para kazanmak ister misiniz? Bugün dijital göçebe olarak iş kurmanın sırlarını iki uzmanla açıklıyoruz. Hadi başlayalım.
Hem dünyayı gezip hem de kendi işinizin başında olmak. Bu fikir kulağa bayağı iyi geliyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. Çok cazip bir düşünce.
Elimizde bir dijital göçebe iş kurma rehberi var ve biz de buna dayanarak e, iki bin yirmi beş itibariyle bu yaşam tarzı neden bu kadar revaçta, sizin için ne gibi fırsatlar sunabilir ona bir bakalım istiyoruz.
Evet, rehber de zaten hani kuru bir hayal değil de daha çok pratik adımlara odaklanmış nasıl yapılır kısmına.
Aynen, amacımız da bu rehberdeki en can alıcı bilgileri sizin için şöyle bir süzgeçten geçirmek.
O zaman tanımla başlayalım mı? Dijital göçebelik dediğimiz şey ne tam olarak? Temelde bir yere bağlı kalmadan çalışıp dünyayı gezme özgürlüğü aslında.
Hı hı.
Pandemi sonrası uzaktan çalışma iyice yerleşince hani Zoom, Slack gibi araçlarla bu işler acayip hızlandı.
Doğru, teknoloji büyük etken oldu.
Tabii motivasyonlar da çeşitli. Birincisi özgürlük hissi. İkincisi teknolojiyle gelen kolaylıklar. Sonra şey, maliyet avantajı. Bali, Chiang Mai gibi yerler popüler ama rehber mesela bazı Doğu Avrupa şehirlerinin de benzer tasarruflar sunduğunu hem de daha iyi internetle söylüyor.
İlginç bir detaymış bu.
Evet ve tabii farklı kültürleri deneyimleme isteği. Amerika'da Nomad List gibi platformlar, Avrupa'da Berlin, Lizbon gibi şehirler de bu işin merkezi gibi oldu artık.
Peki, diyelim ki biri bu yola girmek istiyor. İlk adım ne olmalı? Rehber diyor ki yeteneklerinizle tutkularınızı birleştirin.
Aynen. Orası kritik. Kendinize sormanız gereken sorular var. Neyi iyi yapıyorsunuz? Hani belki tasarım, belki yazılım, belki pazarlama.
Ya da iyi yazı yazmak mesela.
Tabii. Peki tutkunuz ne? Seyahat mi? Eğitim mi? Ne bileyim çevre konuları mı? Bu ikisini birleştirip hangi soruna çözüm bulabilirsiniz? İşte asıl soru bu. Rehberdeki Ali'nin hikayesi güzel bir örnek. Upwork'te grafik tasarımla başlayıp
Hmm, dünyayı geziyor. Evet, ilham verici.
yetenek ve tutku tamam diyelim. Sonraki çok önemli adım kendinize bir niş, yani özel bir alan seçmek.
Neden bu kadar önemli peki niş seçimi?
Şey, çünkü rekabeti azaltıyor. Kime konuştuğunuzu, kime hizmet vereceğinizi netleştiriyor. Popüler nişler var tabii. Serbest çalışma, yazılım, pazarlama gibi. E-ticaret, Etsy veya Amazon F B A modeli mesela.
F B A yani Amazon sizin için depolayıp gönderiyor, değil mi?
Aynen öyle.
İçerik üretimi de popüler, YouTube, blog yazarlığı ya da online eğitimler, Udemy gibi platformlarda. Niş seçerken Google Trends kullanmak ya da Instagram'da hashtag digitalnomad gibi etiketlere bakmak ki rehbere göre iki bin yirmi beşte iki milyondan fazla kullanılmış bu etiket, fikir verebilir.
Vay, bayağı büyük bir kitle.
Evet. Sonra da iş modeline karar vermek lazım. Serbest çalışma mı, danışmanlık mı? Yoksa e-kitap, stok fotoğraf gibi pasif gelir mi? Ya da kendi online kursunuzu mu satacaksınız? Nomadic Matt's seyahat bloguyla kurduğu gelir modeli buna güzel bir örnek.
Tamam, fikir netleşti, niş belirlendi. Ee, sonra?
İşi kurma aşaması geliyor. Rehber diyor ki, öyle gözünüzde büyütmeyin, basit bir iş planıyla başlayın.
Hı hı. Çok detaylı olmasına gerek yok başta. Hedef kitleniz kim? Geliri nasıl kazanacaksınız? Pazarlamayı nasıl yapacaksınız? Başlangıç bütçeniz ne? Mesela bir seyahat blogu düşünelim. Niş belki sırt çantalı gezginler. Hedef kitle gençler, gelir, sponsorluklar, belki bir e-kitap, pazarlama, Instagram, S E O, bütçede başta sadece alan adı, hosting masrafı olabilir.
Aynen, bu kadar basit başlayabilir. Plan sonrası hemen aksiyon. Online varlık oluşturmak, yani Wix veya WordPress gibi bir araçla basit ama profesyonel görünen bir site kurmak lazım.
Ve tabii sosyal medya, Instagram, belki TikTok.
Kesinlikle aktif olmak önemli. Bir de sitenizin Google'da falan çıkması için temel S E O, yani arama motoru optimizasyonu yapmak gerekiyor.
Müşteri bulma kısmına gelirsek,
Upwork, Fiverr gibi platformlar iyi bir başlangıç olabilir.
ya da network kullanmak, Nomadlist grupları gibi.
Evet, ağ kurmak çok değerli. Hatta direkt potansiyel müşterilere soğuk e-posta atmak bile işe yarayabilir. Başlangıçta portföy oluşturmak için fiyatları biraz daha makul tutmak mantıklı olabilir.
Anladım. Peki ya para işleri, vergiler?
O kısımda kritik tabii. Wise, Revolut gibi uluslararası para işlerini kolaylaştıran hesaplar şart gibi. Bir de bulunduğunuz ülkenin ya da kendi ülkenizin vergi yasalarını iyi araştırmak lazım. Türkiye'deki serbest meslek erbabı durumu gibi. QuickBooks gibi muhasebe araçları da gelir gider takibi için hayat kurtarıcı.
Bu süreçte teknoloji gerçekten de her adımda yanımızda anlaşılan. İletişim, proje yönetimi, finans, web sitesi. Peki işi kurduk diyelim. Asıl zorluk belki de bu yaşam tarzını sürdürmek, değil mi? Rehber bu konuda neler öneriyor?
Kesinlikle. Sürdürülebilirlik anahtar kelime. İş ve seyahat dengesini kurmak lazım. Lizbon'daki Second Home gibi ortak çalışma alanları mesela hem odaklanmayı sağlıyor hem sosyalleşmeyi.
Zaman yönetimi de önemli tabii.
Çok. Pomodoro tekniği gibi yöntemler işe yarayabilir. İnternet konusu var bir de. Güvenilir bağlantı için V P N kullanmak ya da bazen taşınabilir Wi-Fi, hatta Starlink gibi uydu interneti çözümleri gerekebiliyor.
Özellikle ücra yerlerde.
Aynen. Toplulukla bağ kurmak da motivasyon için önemli.
Nomad Summit gibi etkinlikler veya Reddit'teki R Digital Nomad gibi online gruplar hem bilgi kaynağı hem de destek ağı. Ve tabii sağlık sigortası, SafeWing gibi nomadlara özel seçenekler var bir de kendinize uygun rutinler oluşturmak gerekiyor uzun vadede.
Rehberin iki bin yirmi beş ve sonrası için öngördüğü trendler de ilginç geldi bana. Web üç, kripto paralar işin içine daha çok girecek gibi duruyor.
Evet, merkeziyetsiz platformlar, kontratlar falan. Daha çok konuşulacak. Sürdürülebilir seyahate odaklanan işler de artabilir.
Kısa formatlı içeriklerin gücü de var tabii. TikTok, Shorts.
Kesinlikle. Bir de yapay zeka destekli araçlar. İçerik üretiminden otomasyona kadar nomadlara yeni imkanlar sunuyor. Ama tabii zorluklar da var. İnternet bulma derdi, sürekli müşteri peşinde koşmak, o dengeyi tutturmak.
Ama her zorluğun bir çözümü de gelişiyor anlaşılan. Yerel sim kartlar, uydu internet, sosyal medya, referanslar, iyi planlama.
Aynen öyle.
Gördüğümüz gibi dijital göçebe olarak iş kurmak, rehberin de vurguladığı gibi, evet cesaret ve disiplin istiyor ama iki bin yirmi beşte teknoloji sayesinde eskisinden çok daha ulaşılabilir. Önemli olan o ilk adımı atmak galiba. Belki de bugün, hemen şimdi, sizi heyecanlandıran bir niş belirleyip basit bir plan karalamakla başlayabilirsiniz.
Evet, biz bu kaynakları inceleyip temel adımları sizin için özetlemeye çalıştık. Şimdi sıra sizde, belki de düşünmekte. Sizin hangi benzersiz yeteneğiniz veya tutkunuz bu özgürlük dolu yaşam tarzının motoru olabilir? Unutmayın, bu sadece bir iş kurma serüveni değil, aynı zamanda sürekli öğrenme ve adapte olma gerektiren dinamik bir yolculuk.